Ve Kurban Bayramı yaklaşmadan önce Niğde'mize yakışır geniş bir hayvan pazarımız oldu. Bununla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Biz burasını yaklaşık 4 yıl önce hizmete açmıştık. Niğde'de biliyorsunuz daha önce bir hayvan pazarı yoktu. 4 yıl önce burayı yaparak hizmete açmıştık. Ancak biz hayvan pazarını 4 yıl önce hizmete açtıktan sonra ilimizde hem hayvancılığın gelişmesi hem de hayvan pazarına olan rağbetin artmasıyla beraber yapmış olduğumuz hayvan pazarının artık ihtiyaca cevap vermediğini gördük ve buradaki kapalı alanımızı o günküne göre iki katına çıkararak inşallah ayın 30'unda, yani ayın 1'iyle beraber burada 1 Eylül'le beraber yeni hayvan pazarında hayvan satışlarına yine başlanacak. Özellikle kurbandan önce buranın bitirilmesini çok arzu ettik. Görüldüğü üzere burada kot parkı vardı. Bunların düzeltilmesini gerçekleştirdik. Tamamen çevresini yahata duvarı içerisine aldık. Yine hayvan indirme ve bindirme yerleri yeniledik, yeniden yaptık. Yine burada ihtiyaçları görmek üzere değişik kantindir, kafeteryadır vesaire bunların yapımını da sağladık. Görüldüğü üzere burada şu anda ayın 30'una yetiştirip ayın 1'inde burayı açabilmek için hummalı bir çalışma var. Ben burada çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hayvan pazarımızın Niğde'mize, tüm hayvan üreticimize, çiftçilikte uğraşan tüm kardeşlerimize, buradan alışveriş yapacak tüm Niğdeli kardeşlerime ben hayırlı olmasını diliyorum.